Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gate.io borsasındaki copy trading olayından bahsedeceğiz. Copy trading nedir arkadaşlar? Kısaca buna değinmek istiyorum. Başarılı kripto fenomenlerinin stratejisini kopyalayabileceğiniz bir alan arkadaşlar. Olay kısaca şuna benziyor. Kriptodan anlamıyorsunuz ama anlayan bir arkadaşınız, bir biraderiniz var ve ona diyorsunuz ki 50 dolar vereyim, benim yerime de oyna arkadaşım. İşte bu tam da bunu anlatıyor ama parayı direkt ona vermiş olmuyorsunuz. Sadece onun stratejisini kopyalamış oluyorsunuz. Onun aldığı yerlerde alıp sattığı yerlerde satıyorsunuz. Stratejisini kopyalamış oluyorsunuz arkadaşlar. Böylece paranızla riske girmiyor. Yalnızca almış olduğunuz kardan %5 strateji sahibine Gate.io borsası tarafından gönderiliyor. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Öncelikle Gate.io borsasına üye olmamız gerekiyor arkadaşlar. Gate.io borsasına hala da üye değilseniz açıklama kısmına bırakacağımız link üzerinden üye olduğunuz zaman alabileceğiniz en yüksek komisyon indirimine sahip olacaksınız ve alış satışlarınızda çok çok daha az komisyon ücretleri ödeyeceksiniz arkadaşlar. Bu sizler için bir fırsat. Peki nasıl yapacağız? Öncelikle giriş yaptığımızda şurada bot copy trading bölümünü görebiliyorsunuz zaten. Alım satım kopyala alanına basıyorum. Şöyle sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyelim. Şimdi yukarı kısımda arkadaşlar buradan piyasayı seçebileceğiniz bir alan var. Yani stratejinizi BTC üzerinden yapacaksanız BTC, Ethereum üzerinden yapacaksanız Ethereum'a ait stratejileri kopyalayabiliyorsunuz, filtreleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Solana var, hepsi var yani hemen hemen hepsi mevcut. Daha sonra strateji türü diyor, spot piyasa, vadeli işlemler hangisi ise arkadaşlar buradan seçebiliyorsunuz. Çalışma süresi 1 gün, 7 gün, 30 günden az gibi. Getiri oranı görmüş olduğunuz gibi getiri oranı filtresi de mevcut. Buradan sorgu dediğimizde filtreleyebiliyoruz bu alanları. Şimdi genel stratejiler bölümü mevcut. Görmüş olduğunuz gibi en çok kazananlar bölümü mevcut. Getiri oranı %51'miş mesela bu stratejinin. Şu kısımda arkadaşlar toplam stratejiyi kopyalayan kişi sayısını görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela şu Marta Brito'nun stratejisini görmüş olduğunuz gibi 469 kişi kopyalamış. Getiri oranı da %751'miş arkadaşlar. En çok kopyalananlar var burada görmüş olduğunuz gibi 8900 kişi kopyalamış. Ripple üzerinden yapılan bir strateji bu da arkadaşlar. Getiri oranı da %77. İlk 10 sıralaması var görmüş olduğunuz gibi. Buradan da kopyalayabileceğiniz stratejileri görebiliyorsunuz. Mantığını kısaca anlamış olduk herhalde arkadaşlar. Yapmamız gereken stratejiyi seçip mesela şuradan gidelim. En çok kopyalananlardan bir tanesine kopyala diyelim arkadaşlar. Spot piyasa üzerinden şuradan ne olduğunu görebiliyorsunuz zaten seçtiğinizde. Döviz hesabında kullanılabilir bakiyeniz üzerinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela 10 dolarlık seçmiş olduk. Burada üst sınır kırılma, alt sınır kırılma gibi alanlar mevcut. Buraları seçerek stop koyabilirsiniz arkadaşlar. Alt ve üst stoplarınızı koyabilirsiniz. Yazının üzerine geldik mesela üst sınırın üstünde kırılma.
Etkinleştirildiğinde son fiyat alt limit fiyatının altına düştüğünde strateji otomatik olarak sona erer. Bildiğiniz stop loss gibi bir şey arkadaşlar. Yani kar alma noktası. Burada da arkadaşlar sona erdiğinde Ripple'ınızı satabilirsiniz ya da hold modunu seçip yatırımınıza devam edebilirsiniz. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi oluşturulduktan sonra kantitatif stratejimde görüntüleyebileceksiniz. Stratejinizi kapattığınızda net kazancınızın %5'ini ilk strateji oluşturucuya verilecektir deniyor. Oluştur bölümüne bastığımızda oluşturmuş oluyoruz. Evet, fon şifremizi istiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buradan fon şifremizi yazıp gönder bölümüne basacağız. Evet, başarıyla oluşturuldu diyor görmüş olduğunuz gibi strateji. Şimdi tamama bastığımda stratejiyi görüntüleyebiliyorum. Evet, burada stratejimizi görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. 32 dolarlık bir yatırım yapmışız. Şu an getirisini şuradan görmüş olduğunuz gibi gerçekleşmiş kar zarar bölümünden görüntüleyebiliyorum. Şu alana bastığımda da sonlandırma işlemini gerçekleştirebiliyorum arkadaşlar. Sıfırdan girdiğimizde tekrar o alana gelmek istiyorum. Yani stratejilerimizi nasıl görüntüleyebiliriz? Alım satım kopyalama bölümüne bastık. Şuradan aktif strateji bölümüne basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi stratejimi burada görüntüleyebiliyorum arkadaşlar. Sizler de almış olduğunuz stratejileri buradan görüntüleyebilirsiniz. Evet, şu anda mesela ufak bir zarara girmiş durumdayız arkadaşlar. 0.01 USDT. Buradan takip edebilirsiniz stratejilerinizi. Görmüş olduğunuz gibi şuradan tıklayarak da anında sonlandırabilirsiniz. Kripto piyasasından anlamak zorunda değilsiniz. Başkalarının stratejilerini kopyalayarak al-sat işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Riskinizi azaltmış olursunuz. Bu da yatırım yapmak isteyenler için alternatif bir yöntem. En azından paranızı başkasına vermiş olmazsınız arkadaşlar. Paranız sizde, sadece stratejisini kullanacaksınız ve karınızın %5'ini de stratejinin sahibine vermiş olacaksınız. Şimdi mesela stratejimizi kapatalım. Şuradaki alana bastım. Onayla bölümüne bastım. Evet, işlemimiz tamamlanmış durumda arkadaşlar. Artık sonlandırmış olduk. Evet arkadaşlar, kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.